Hepinize merhaba arkadaşlar, hazır video geldi. İkinci hazır videomuz ama burası hazır değil. Burası bir pertek bir yer. Pertek. Elazığ'da yaşanan bir perteği biliyordur. Arabada oturuyorum. Pertek. Babam da orada olta tutmaya çalışıyor. Ben de babama yardım ediyorum. Video başlattım. Şurada bir tane bidon var. Bu suyu nasıl içeceğimi ben de bilmem. Ama bardak varmış. Arkadaşlar şuradan da bir tane şey vardı. Şuradan da bir şey neydi? Börek bir tane alayım ya. Şuradan bir tane alayım. Sen yürü git lan. Hı? Efsane. Peynirli peynirli. Var ya. Efsane. Vallahi efsane. Burada da sandalyelerimiz var. Bir, iki. Bu kadar. Burada odaları var. Babam da orada duruyor. Ben de bunu da yüzü gözü yıkayayım. Evet, tutamadın mı?
Hayır.
Bu olta ne olacak?
Onu yapacağım şimdi.
Tamam. Tamam. Birbirine dolandı. Ha şeymiş.
Allah.
Allah. İşte. Ne olmuyor?
Çekmiş mi?
Evet, gerçek. <laughs> Birazdan da arkadaşlar yemek yiyeceğiz.
İkinci kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Hemen de göstereyim şuradan. Tabletim nerede lan? Ay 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 ay. Şu göstereyim. Durun. Allah ters koymuşuz. Heh. Durun. Oy. Durun. Kanalım ismi arkadaşlar. Bu gözüküyor mu? Saat daha 10. Yani böyle. Şu kömürler var da kömürleri ne çözeceğim. Şurada yerlerde bir şey var arkadaşlar, göremiyorum da. Leylekler yüzüyor. Şu arkadaşlar bir de orada bir yerlerde tabela vardı. Diyordu ki buraya girmek yasak, yüzmek tehlikelidir. Buraya girmek yasak, yani şu yüzmek yasaktır. Birisi oranın ortasına yazmış ki ya he he yazmış. Fırladı ama ne dolandı? Nerede?
Orada dolaşma, orada dolaşma.
Bilmem. Burada arkadaşlar bakın tam şurada. Nerede lan? Gitti. Ha bak tam şurada. Tam şurada. Şuraya gitti. Suyun içine gitti. Biz neredeyiz? O nerede? Bakın orada. Bing. Şunu açalım. Ha. Ya bu arada sen de git lan. Kullanmaya çekiyorsun lan. Bu arada terliklerim nasıl çek? Baba bana al operasyonu.
Kızım oraya.
Ne?
Götür oraya. Şey tamam, zeta.
Bu ne?
Buradan ben ayakkabılarımı çıkarayım, bir suyu çekeyim.
Oğlum hadi git lan. Ben bunu nereye koyayım?
Orada kalsın, orada kalsın. Kıracaksın ha.
Yok yok kırmam. Şimdi arkadaşlar babam alma bakın arkadaşlar. Alma operasyonu gerçekleşecek mi? Ta orada babam alacak gibi. Ve aldı.
Korkmuş ya.
Alkış.
Tamam
Peki babacığım. Babacığım bu oltanın önünde dolaşma ha.
tamam. Niye bastın?
Hı hı.
Arkadaşlar böyle bugün erken gideceğiz gibi gözüküyor. Saat kaçta geldik baba?
9'da.
9, 9, 9, 9, 9 evet. Oha çok. Bak bir de ben size şuraya biraz yaklaşayım. Burada alkol var. Alkol sakın içmeyin. Bakın arkadaşlar tam da şurası. Orası nasıl bir şey? Bak bir şey gözüküyor da sanki burada köpek balığı var gibi. Ama yok. Bir şey var. Orada bir şey var bak. Keşke yüzerek gitsek ya ama hava çok soğuk arkadaşlar, buz gibi. Yani arkadaşlar daha 2011'in Ekim'in 11.deyiz. Havalar çok. İyi, ben sonbahar ayını seviyorum en azından. Ama kulaklığım buz gibi. Yani attı baba sefer. Attın mı sefer?
Hayır yine koptu.
Yine mi? Yine kopmuş arkadaşlar. 6. deneme. Tamam deneme daha onu ya. Sanki size de şuraya göstereyim. Arı git Allah için. Ya neyse koşa koşa. Alın arkadaşlar size gösterdik. Şuraya. Ben video kapatacağım, ben bu arı anasını tövbe.